Çocuğum var, çocuğum var, konuşuyorum.
Var çocuğun yanında.
Çocuğum Çocuğum var.
var çocuğun yanında. Gel o zaman gel aşağı. Gel.
Konuşuyorsun.
Sen geliyorsun aşağı.
Erkeğe de çocuğumu bırakayım, gel şuraya konuş.
Siz niye karıştınız ki şimdi?
Benim çocuğum var.
O kadar bağırmaya gerek yok ki. Olur mu öyle şey?
Ay siz niye karışıyorsunuz beyefendi? Hanımefendi.
Benim
Ya beyefendi hanımefendiyle kavga ediyor da kardeşim 2 dakika durdu diye ne artist yapıyor?
O kadar bağırmaya gerek yok.
Bu kadar artist yapmana ne gerek var?
Yarım saat geçmiş aradan.
Hayır tamam gel çocuğun ne? Çocuk çocuk ne? Ya hayır bak.
Ben çocuk.
Birinin çocuğu. O da birinin çocuğu.
Türkiye dün Marmaray'da yaşanan olayı konuşuyor. İki çocuğunun gözünün önünde darp edilen Deniz Eroğlu isimli adam Türkiye'nin gündemine oturmuştu. Olay sonrası burnu kırılan Eroğlu yaşadığı anları anlattı. Eroğlu olayın kapının önünü kapatan bir kadına tepki göstermesiyle başladığını belirterek burnum kırıldı, dikiş atıldı, şikayetçi oldum dedi.
Ama çocukların psikolojisi, benim psikolojim çok kötü durumda. Burada girişte bir hanımefendi vardı. Ben çocuklarımla girmeye çalışırken takdir ederseniz ki 3 kişilik bir giriş alanı yok orada. Ben de çocuklarımı, ikizlerimi taşırken içeri giremedim. Dedim ki niye burada duruyorsunuz? Kapının önünde duruyorsunuz. Burada durmanızın anlamı nedir? Arkadaki yerler boşken niye burada duruyorsunuz? Ondan sonra şuradan geçsene abi dedi. O ben de sinirlendim. Ben niye oradan geçmek zorundayım? Çünkü orası bir tren, toplu taşıma. Kuralları var, uygunlukları var. Ben niye oradan geçeceğim ki dedim. Evet. Ondan sonra ya sabır dedi. Biz hanımefendiyle şey yaptık, konuştuk, şey yaptık. Ben sinirli şey yaptım. Bu çok bana cevap vermedi. Ben konuştum. Dışarıdaki adam orada beni ittiriyor. Farkındaysanız o konuyu ilerleten o adam, yumruk atan adam inmek üzereydi. Sonra o adam bağırmaya başlayınca geri döndü. Olay büyüdü. Ben ona bakarken vuran adam beni itekliyor ve kapı kapanırken yumruğu atıp ve kaçıyor. Takdir edersiniz ki siz çocuğunuzun yanınızda dayak yerseniz, çocuğunuzun yanınızda o kadar bağırtı gürültü hissederseniz, ben dayak yemişim, burnum kanıyor. Çocuklarımı korumaya çalışırken o geliyor arkadan. Ben diyorum ki sen bu konuyu fişikledin. Ondan sonra beni itekliyor ve beni darp etmeye çalışıyor. Dikişlerim var, iki yerden kırık var. Ameliyat gerekebilir.
Kavgaya sonradan dahil olan ve çocuklu adamı darp eden 22 yaşındaki İA'nın da o anlardaki hareketleri sosyal medyada büyük bir tepki uyandırdı. Gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan İA için sosyal medyada büyük öfke ve tehdit dolu paylaşımlar yapıldı.
Şikayetçiyim buradan. Şikayetçiyim buradan. Buradan şikayetçiyim.
Utanmadın mı? Çocuklarının yanında dövmeye utanmadın mı? Terbiyesiz.
Çocuğumun yanında
Çocuklar ya çocuklar çocuk.
Çocuğum var, bir kendine gel ya. Bir kendine gel ya. Kendine gel ya. Çoluk çocuğun yanında ne yapıyorsun sen ya? Ya abicim tamam ben. Vurma. Şikayetçi hayır.
Yaşanan olayla ilgili olarak birçok kişi tepki gösterirken Sedat Peker de kendisine ait olan erkek çocuklarıma eziyet etseler derim ki hayat onları sertleştiriyor ama kızlarıma olmaz, görüşeceğiz ifadesini retweetledi.
Çocuğum var, konuşuyorum.
Artist yapma. Çocuğum var.
Çocuğum var, konuşuyorum.
Var çocuğun yanında. Ben de var çocuğun yanında. Ben o zaman gel aşağı.
Çocuklarının yanında babaya yumruk atan 50 yaşındaki ED isimli şahıssa pişman olduğunu belirtti.
Neden vurdunuz? Bir şey söylemek ister misiniz?
Çok pişman oldum.
Çocukları fark etmediniz mi?
Fark etmedim. Fark etmedim.